Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Birincide ısıtma işlemi yapılmıştır. Evet arkadaşlar, boyların artması genleşmeyle alakalıdır ve ısıttığımız zaman genleşir. Bu yüzden doğrudur. İkincide ısıtma işlemi yapılmıştır demiş. Hayır arkadaşlar, ikincide soğutma işlemi yapılmıştır. Bu yüzden yanlıştır. K ve L metal çubuklarının genleşme katsayıları arasındaki ilişki e, delta K e, büyüktür delta L'dir demiş arkadaşlar. E, baktığımız zaman arkadaşlar K'nın e, boyu bu kadar uzarken L'ninki daha az uzamış. Yine azalırken de L'ninki daha az azalmış, K'ninki daha fazla azalmış. Bu yüzden arkadaşlar K'ninki ne olacaktır? E, genleşme katsayıları K'nin daha fazla, L'nin ise daha az olacaktır. Bu yüzden cevabımız bir üç D seçeneği olacaktır. Genleşme ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Ayırt edici özelliktir demiş. Hayır arkadaşlar, bütün maddeler genleşebildiği için ayırt edici özellik değildir. Dışarıdan ısı alan maddeler genleşir. Evet arkadaşlar doğru. Isıtılan maddeler her boyutta genleşir demiş arkadaşlar. Evet, her boyutta genleşebilir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Genleşme katsayıları X'in Y'den daha büyük olduğuna göre X ve Y metal çiftleri daha sıcak bir ortama götürüldüğünde görüntüsü nasıl olur diye sormuş. Arkadaşlar X ne yapacaktır? Daha fazla uzayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar X daha fazla uzayıp Y arkadaşlar daha az uzadığı için onun içinde kalacaktır. X, Y şeklinde olur ve cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir. Genleşme katsayıları L'nin K'dan daha büyük olduğuna göre K ve L metal çiftleri daha soğuk bir ortama götürüldüğünde görüntüsü nasıl oluşur demiş. Arkadaşlar L'nin daha fazla olduğu için L daha da küçülecektir. E, K ise arkadaşlar çok fazla küçülmeyecektir L'ye göre. O zaman arkadaşlar K dışta kalır. L ise arkadaşlar içte kalır ve görüntüsü şu şekilde olur. Çünkü K'nın uzunluğu L'den daha fazla olması gerekir. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız C seçeneği olacak. Buna göre uzama katsayıları e, ilişkileri hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Soğuk bir ortamda bulunan eşit boylarda K, L ve M metal çubukları daha sıcak bir odaya götürüldüğünde şekildeki gibi bükülmektedir demiş. Arkadaşlar o zaman K'ye baktığımız zaman daha çok genleşmiş. Çünkü dışarıda olduğunda daha uzun olduğunu anlayabiliyoruz. L ise arkadaşlar daha küçük kalmış. O yüzden daha az genleştiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden K'ninki L'den daha büyük olacaktır. Yine e, burada M daha büyük kalmış arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar daha çok uzamış demektir. Bu da genleşme katsayısının e, K'den daha fazla olduğunu gösterir. M en büyük, daha sonra arkadaşlar K ve en düşük L olduğu için cevabımız M, K, L şeklinde olacaktır. C seçeneği.
Sıcak bir ortamda görünümleri şekildeki gibi olan X, Y ve Z metal çubukları bulundukları ortamdan daha soğuk bir ortama götürüldüklerinde eşit boyda oluyorlar. Arkadaşlar bu büzülmeyle alakalı olacak. Yani X daha fazla büzülecek, Y daha az büzülecek arkadaşlar. Çünkü X'in boyu daha uzun, Y'nin boyu daha kısa burada. O zaman arkadaşlar e, uzama katsayısına baktığım zaman X'in daha fazla Y'den olduğunu görebiliriz. Burada da arkadaşlar Z'nin de neyden daha fazla olduğunu görüyoruz? Y'den daha fazla olduğunu görüyoruz. Buradan arkadaşlar en fazla kimin olduğunu görelim. X'in en fazla, daha sonra Z'nin ve en az olan ise Y olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre K L M metal çubuklarının uzama katsayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Birbirine perçelenmiş K L M metal çubukları ısıtıldıkları, ısıtıldıktan sonra şekil ikideki görünümü almaktadırlar demiş arkadaşlar. Ee, ısıtılınca ne olması lazım? Genleşmesi gerekir. Baktığımız zaman M arkadaşlar K'den daha çok uzamış. O yüzden arkadaşlar M'nin genleşme katsayısı K'den daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar şu bölgeye baktığımız zaman L'nin daha fazla uzadığını görebiliyoruz. Bu da L'nin M'den daha fazla olduğunu gösterir bize. O zaman arkadaşlar e, sıralamamız L, M, K şeklinde olur ve E seçeneği olacaktır. Buna göre çubukların boyları eşitlenmek istenirse işlemlerinden hangileri yapılmalıdır demiş. K çubuğu soğutulmalı. Evet arkadaşlar büzülmesi için soğutulmalı. L çubuğu ısıtılmalı. Evet arkadaşlar ısıtılırsa genleşir ve uzar. K çubuğu ısıtılırsa daha da uzar arkadaşlar. Bu yüzden olmaz. Cevabımız bir iki C seçeneği olacaktır.